Bugün kendime böyle mini bir çocukluk albümü yaptım. Dijitalde anılarımızı yüzlerce kareye sakladığımız bu günlerden sadece 20 poz hakkımız olan o analog zamanlara geri ışınlandım. Ve düşündüm. Eğer özlüyorsak o günleri, bugüne de o günler gibi davranmak iyi gelecektir diye düşünüyorum. Tüm tatillerimizi eşimle olan böyle küçük albümlere sığdırmayı planlıyorum. İnsan hüzünlenmeye çok müsait ama mutlu olmayı seçmek gerçekten elimizde. Bugün de böyle kendime iyi gelecek bir aktivite yaptım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ya fikir olsun. Baksana Şeri de böyle bütün <laughs> fotoğrafları benimle beraber baktı. Çok tatlı, çok şeker bir atmosfer oluştu. Resmen bir aktivite gibi oldu. Böyle bir şey influence etmek istedim. Öpüyorum.